Hoş geldin kara gözüm. Hoş bulduk kel kafalı üzüm. <laughs> Merhaba. Bugün beraber ne işleyeceğiz biliyor musunuz? Benim her zamanki gibi önce konuma bakıyorum. Ramazan'da spor. <laughs> Deniz ne alakası var? Oruç tutarken spor olur mu diyeceksiniz ama ama oluyor. Öyle şeyler oluyor. Evet, çünkü metabolizmamız yavaşlıyor oruçla beraber. Düzgün, doğru zamanda, doğru beslenmeyle yapabiliyormuşsunuz. Hekimler, doktorlar öyle söylüyor. Peki daha sonra neyimiz var? İftar yemeklerimize bakıyoruz. Bir kere naneli yoğurtlu tavuk çorbamız var. Sonra sebzeli mercimekli böyle fırında güzel bir e, yemeğimiz var. Onda böyle normaldeki yediğiniz mercimekler gibi değil. Farklı. Ve arkasından çilek soslu muhallebimiz var. Şimdi öncelikle mercimekli yemeğimizden başlıyoruz. Çünkü fırına atacağımız için ona göre planlama yaptım. Dedim ki o fırında pişerken ben burada muhallebiyle çorbayı yaparım. <laughs> Evet, şimdi öncelikle bir kabak ve bir havuç alıyorum. Şöyle uç kısımlarını kesiyorum. Bunları rondoya atacağım. Dediğim gibi öncelikle C vitamini ihtiyacımızı karşılıyoruz. Çünkü yaz dönemi de olsa bağışıklık sistemimizi e, desteklememiz gerekiyor. Şimdi havuçlarımı atıyorum. Aynı şekilde kabakları da atıyoruz. Çok fazla değil. Alayım. Evet. Böyle hafif e, diri kalacak. İşte ne bileyim şu parmak boğumunuza kadar olan büyüklükte olacak. Ve açıyorum. Evet. Şöyle bakıyoruz. Tamam. Yani şu büyüklükte aslında olması gereken büyüklükte. Şimdi bunları biraz sote etmemiz gerekiyor. O yüzden biraz sıvı yağ alıyorum. Ve evet. Yağımız şimdi ısınırken biz dolabımızdan malzemelerimizi çıkartalım. Domates, krema, bir bardak kremamız var. Dolu dolu bir bardak. Arkasından kaşar, et yapacağız. Uuu, mantar. Evet, mantarımız var. Daha geliyor, daha bitmedi. Oo, bir sürü malzeme var bugün. Ve krem peynirimiz var. Evet, olmuştur. Döküyorum.
Ben bu sesi seviyorum. Devam edelim. Tamam. Alt tarafta kalanlar biraz daha küçülmüş. Ama sorun değil. Ve şöyle altını biraz kısıyoruz. Tamam. Mercimeğimizi bir kaba koymaya başlayalım. Ne var sırada? Haşlamış olduğumuz kırmızı mercimek. Evet, kırmızı mercimeğimizi koyuyoruz. Arkasından kremamız var. Bir dolu dolu bardak krema. Evet. Yumurta var. Hemen yumurtamızı da koyalım. Bir yumurta. Hop. Devam ediyorum bu arada. Karıştıralım. Sonra krem peynir geliyor. üç yemek kaşığı dolu dolu krem peynir. bir, iki, üç. üç yemek kaşığı krem peynirimizi de koyduk. Bunları da kaldıralım. Evet, iyice karıştırıyoruz. Tuz, karabiber. Önce karabiber, sonra tuz. Evet. İyice karıştıralım. Şimdi yarım bardak un alıyoruz. Ve iki yemek kaşığı da süte ihtiyacımız var. Hemen şuradan alalım. Hemen koyalım. Bir ve iki. iki yemek kaşığı süt. Tamam. Yarım bardak un demiştik. Tartmaya başlayalım. Ölçmeye başlayalım unumuzu. Bir, iki. Şöyle yetecek bize. Hatta biraz daha koyabiliriz. Şöyle. İşte kırmızı mercimekli yemeğimiz neredeyse hazır. İçerisine sebzelerimizi koyacağız. Tabii altını kapatmış olmamız avantaj çünkü yumurtanın yanmamasını engelliyor. Yanmamasını sağlıyor. Birden böyle sebzeler sıcak, içeride yumurta var. Döküyorum. Peki baharatlar olarak neler ekleyeceğim? Onlardan da bahsedeyim. Bir kere körim var. Hani tuz, karabiber, onu her zaman standart yapıyoruz. Köri ve muskat bu yemeğin sırrı. Ve bir miktar muskat. Muskatımızı da koyalım.
Evet, bir pinçik. Tamam, hazır. Gidiyor seramiğimizin içine. Kaşar peynirini de ekliyoruz. Evet. yüz seksen derecede fırınımıza atıyoruz. Evet, yüz seksen derece gidiyor. Şimdi sıra geldi etlerimizi yapmaya. Mantar ve kuşbaşı dana, domatesimiz. Bunun içinde bir miktar su alacağım. Suyla başlıyorum yapmaya. Sonra arkasından zeytinyağı koyacağım. Et suda yapılır mı? Evet, yapılır. Daha sağlıklı. Bu şekilde başlıyor. Daha iyi metotlar artık günümüz o güzel Türk mutfağını, Osmanlı mutfağını, sağlıklı olan mutfağımızı günümüz metotları ile beraber daha iyi yerlere getireceğiz. Şimdi suyumuzu koyduk. Altını açıyoruz. Evet, şimdi bir tabağa alalım etlerimizi. Sonra pişirmeye gene devam edeceğiz. Mantarlarla beraber domateslerimizi koyuyoruz. Hop. Evet. Şurada küçücük. Evet. Mantarlarımızı olabildiğince küçük bir şekilde doğrayalım. Şimdi geri dönüyorum etlerimin olduğu tavaya. Mantarlarımızı koyuyoruz. Domatesimiz ve yine biraz tuz. Evet. Ölmeye başlasın. Zeytinyağımı koyacağım. Sonra etleri içerisine atacağım. Evet. Şimdi etlerimizi de tekrar yerine koyuyoruz. Bakın kendini verdi. Fazla pişirmiyorum. Yine etlerimi koyuyorum. Evet. Tamam. Şimdi Bu aşamada zeytinyağını koyuyorum. Gezdirelim. Tamam. Altını kısıyoruz. Ve biraz suyunu çekmesini bekliyoruz. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Bu arada mantarlarımızın saplarını yine çorbalarda kullanmak üzere de kaldırıyoruz. Şimdi sıra geldi çilekli soslu muhallebiye. Evet, şimdi altını biraz kısalım etimizin. Ve buzdolabımızdan sütümüzü alıyoruz. Nasıl bir muhallebi bu? Çok hafif, gerçekten çok hafif. Bir buçuk su bardağı süt koyacağım. Arkasından suyumuzu koyalım. İki su bardağı su. Suyumun bir kısmını burada ayıracağım. Çünkü onu nişastalarımı, kurularımı böyle karıştırmak için, hani topaklanmasını engellemek için kullanacağım. Bu arada gözüm etimde. Peki ne var? üç yemek kaşığı buğday nişastası koyalım. Evet. Arkasından yine üç yemek kaşığı pudra şekeri. Sonra ne var? iki buçuk yemek kaşığı da pirinç unu var. Tamam. Ve tabii ki vanilya çubuğumuz. Tenceremin altını açtık. O böyle kaynamaya başlarken ben de ayırmış olduğum bardakla başlıyorum. Şimdi biraz kaynasın, birbiriyle terbiye edeceğiz. Peki sırada ne var? Çileklerimiz. Çileklerimizin de şu saplarını alıyorum. Evet, etlerimiz oldu. Şimdi yer değiştirelim. Şunu kaldıralım. Daha uygun bir tava alıyoruz. Ve çileklerimizi şöyle doğruyoruz. Bir yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı nişasta diyorum ben. Birazcık daha şöyle. Evet, şöyle. Güzelce çok az su. Yine su ile devam ediyoruz.
Ve göreceksiniz başlayacak çilekler kendini vermeye, e, nişasta kıvama gelmeye, tam istediğimiz gibi bir sos olacak. Peki her şey hazır burada. Devam ediyorum. Kaynamış olan sulu, sütlü miksimden alıyorum. Daha önce yapmış olduğum slurry'nin içerisine koyuyorum. Döküyorum. Tamam. Biraz kıvama gelsin. Altını açtım o yüzden. Bu arada da karıştırıyoruz. Şimdi muhallebim olmak üzere. Hatta çok hızlı kıvama geliyor. Şu vanilya çubuğumu çıkartıyorum. Şimdi e, muhallebim tamam. Etim tamam. E, fırından çok güzel bir koku geliyor. Hatta muhallebimizin şöyle altını kapatalım. Kıvama geldi çünkü. Güzel. Çok güzel oldu. Bakıyorum mercimeğimize. Wow, çok güzel. <laughs> Tam düşündüğüm gibi. Zamanlama harika. Bu işi seviyorum. Tamam. Şimdi sıra geldi yoğurtlu tavuk çorbamıza. Ama ben şunları güzel kuplara koyacağım ve ondan sonra da sunuma hazır hale getireceğim. Evet, şimdi döküm tenceremizin altını açıyoruz. Döküm tenceresi ısıyı eşit derecede yayar ve onun içinde yine sıvı yağımızı koyuyoruz. Ne yapacağız? Naneli yoğurtlu tavuklu çorba. Evet, şimdi bir soğan alalım. Bunlar da kocamanmış. <laughs> Sonra altını kapatıyoruz, birazcık kısalım. Bunu so- doğruyoruz, soyuyoruz. Şimdi bu arada tavuklarımı atıyorum. Evet, ben bu sesi seviyorum. Onları şöyle kızartalım, birazcık pişirelim. Şimdi tavukları koyduk. Arkasından soğanları atıyoruz. Bazen tam tersini yaparlar. Soğanları koyarlar, sonra etleri koyarlar. Peki arasındaki fark nedir? Arasındaki fark şöyle.
Bir kere yavaş pişmesini istiyorsanız ve içerisinde herhangi bir şekilde su istemiyorsanız, o zaman tavukları ilk koyduğunuzda yağ direkt değdiği için, suyla pişirmiyoruz bakın, yağ direkt değiyor, yağla pişirdiğimiz için ne olacak? O direkt reaksiyona girecek ve yavaş yavaş pişmeye başlayacak. Ama soğanı ilk atmış olsaydım soğanın içindeki su direkt duvara çarpacaktı, tenceremin duvarına, ve o bana bir buhar etkisi yapacaktı. O zaman etim biraz daha sert olacaktı. Evet, devam ediyorum. Biraz tuz, biraz karabiber. Gerçekten yemek pişirmek fizik kimya gibi. Bir bardak buğday, aşurelik buğdayımızı koyuyoruz. Tamam. Şimdi buğday tanesinde çok fazla kalsiyum oranı olduğu için hani kemiklerimize iyi geliyor. Tabii lifli bir yapısı olduğu için o yüzden de sindirim sistemimize iyi geliyor. Yani buğday tanesinde yok yok. Aşurelik buğday hele çok sevdiğim bir malzeme. Şimdi krem peynirim var ve hani bir miktar onu suyla beraber sulandıracağım ki içerisine katarken pütürlenmesin. Ne kadar? Şöyle yaklaşık iki yemek kaşığı krem peynir. Evet. Ve biraz su. İyice karıştıralım. Krem peynir gidiyor. Tamam. Şimdi sıvılarımızı koyalım. Kaç bardak su? dört su bardağı. İçerisinde buğday olduğu için suyumuzu koyuyoruz. iki, beş yapsaydık yine beş gibi olurdu. <laughs> Evet. Sonra patatesimizi de. Hani küçük bir patates olabilir ya da büyük bir patatesin yarısı kadar patatesi rendeleyebilirsiniz. Evet. Tamam.
Şimdi sadece geriye bezelyelerimle nanelerim kaldı. Nanelerim için blenderdan geçireceğim. Şimdi nanelerimizi güzelce blenderımıza koyuyoruz. Nane ağızda ferahlık verir. Yani böyle e, dil kenarlarında hafif bir e, soğukluk hissi. O yüzden de tadı daha farklıdır ve sindirime yardım ettiği için, sinirleri de yatıştırdığı için daha tercih ettiğimiz limonatada, yoğurt, e, limonatada, cacıkta, şeyde, yani gerçekten bizim Türk Osmanlı mutfağımıza girmiş bir yeşillik. Peki nane neden pişirme prosesinin, pişirme işleminin sonunda konur? Çünkü erken koyarsak ısıyla beraber kararır. Onu sevmiyoruz, onu istemiyoruz. İşte böyle iyice hani e, ezilmiş hale getiriyoruz. Şimdi bir taşım kaynasın, nanemizi içerisine atacağız ve çorbamız da hazır olacak. Evet, şimdi güzelce su muhallebisine benzeyen muhallebimi kuplara dolduruyoruz. Evet. Ve üzerine çilek sosunu koyalım. Dediğim gibi her meyvenin pektin oranı, fruktoz, şeker oranları yani farklıdır. O yüzden ama hani temelde sos yaparken işte biz nişasta ve şeker düzeylerine bakarız. Sadece orada oynamanız gereken işte nişasta ile şeker düzeyidir. Çünkü çok şekerli ise ona göre şeker düzeyini azaltmanız lazım. E, pektince yoğunsa mesela e, hani üzümsü gibi meyvelerde ise elma gibi meyveler, o zaman nişasta oranını yine azaltmanız gerekir. Şimdi bunun üzerine kurabiye kırıntısı koyuyorum. O da ayrı bir tat veriyor. Ve kurabiye kırıntısını bir sır vereyim mi? Böyle blenderdan geçirdikten sonra e, kahverengi şekerle karıştırıyorum. Hatta onu birazcık tavada da hafif böyle kahverengi şekilde yakıyorum. O zaman daha lezzetli, daha çıtır oluyor. Tamam. Çünkü kurabiyeyi tekrar ısıtırsanız çıtırlılığı artar. Tabii içerisinde gerçek tereyağı varsa. Şimdi şöyle kuplarımız hazır. Bunun üzerine istiyorsanız şam fıstığı, istiyorsanız çikolata, yine parçacıkları da koyabilirsiniz. Güzelce e, mercimekli olan yemeğimizin üzerine de etlerimizi boşaltıyoruz. Evet. Tamam.
Peki, güzel oldu. <laughs> Buradan güzel gözüküyor. Ve çorbamız hazır. Şimdi bezelyelerimizi atıyoruz. Bir bardak bezelye. Evet. Konserve olduğu için daha önceden pişmiş. Hani çok uzun süreli pişmesine gerek yok. Şimdi nanelerimizi de ekliyoruz ve çorbamızın altını kapatıyoruz. Evet. Önemli olan şimdi nane demlensin. Nane çayı gibi demlensin ve rengini çorbaya geçirsin. Evet. Güzel. Şimdi altını kapattık. Renk buradan çok güzel gözüküyor. Bir kepçe alacağım ve demlenmesi için bırakacağım. Sadece size sunumda göstermek istiyorum. Evet, gerçekten güzel gözüküyor. Yeşilin her rengi var gibi oldu. Tamam. Bunun üzerine isterseniz biraz pul biber ya tereyağında yanmış şekilde yapabilirsiniz ya da kap yağ, hani hiç tereyağına bulaşmayayım derseniz. Ben biraz pul biber koyuyorum. Tamam. Bugünkü iftar soframızda naneli yoğurtlu tavuğumuz, arkasından böyle mercimekli bir yemeğimiz, üzerine de e, hani mantarlı böyle domates yaptığımız bir etimiz vardı. Ve su muhallebisine benzeyen muhallebi üzerine çilek sos. Ramazan'ın bereketi sofralarınızın üzerine olsun. Sağlıklı beslenmek, mutlu olmayı bilmek ve şükretmek lazım. Görüşmek üzere. Hoş geldin kara gözüm. Hoş bulduk kel kafalı üzüm. <laughs>